Hac ibadeti üzerine farz olan bir kimse bu vazifesini yapmadan vefat ederse, varisleri bu durumda ne yapmalıdırlar?
Zengin olup da hacca gidemeden ölen bir kimse, bıraktığı maldan kendi yerine hac yapılmasını vasiyet etse ve terekenin üçte biri bunun için yeterli ise varisler tarafından bu vasiyet yerine getirilir. Zira Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hac etmeyi adayıp da hac edemeden ölen kadının yerine hac etmek isteyen kızına izin vermiştir. Böyle bir vasiyette bulunmamışsa varislerden herhangi biri kendi malından onun adına hac yapabilir. Bu durumda ölenin hac borcunun düşmesi umulur. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanlara olan borcun ödenmesi gerektiğini delil göstererek Allah'a karşı olan hac borcunun da mirasçıları tarafından ödenmesi gerektiğini söylemiştir.